Bugün geleceği anneniz babanız sizin adınıza kurmaya çalışıyor. Bunu kimseye bırakmayın.
Kerimcan, dünkü mitingden sonra ben işte hep beraber karayoluna çıktık geldik, sen de geldin katıldın.
Evet.
Ümit Kaftancıoğlu, eski T R T prodüktörü, öykü yazarı, bir köy çocuğu, Anadolu insanı Ümit Kaftancıoğlu'nun katledilişinin ölüm yıl dönümünün ödül törenleri vardı.
Evet. Evet.
Kendi adına bir ödül veriliyor. O törene katıldık ve orada birlikte paylaştık bazı duyguları. Nedir o?
Evet.
Ümit Kaftancıoğlu niçin öldürülmüş? Türkiye'de gençlerin, insanların güzel bir geleceğe sahip olması, demokrasi, insan hakları ve akıllı insanların yönettiği ve yöneteceği bir Türkiye olsun. Türk tarımı, Türk köylüsü, Türk insanı sanat değerlerine kavuşsun. Ayrıca artık bu feodal yapı, bu bizi korkuyla yönettirmeye yönelten, bizi korkunun esiri yapan o aşiret düzeni, ağalık düzeni yok olsun.
Ağalık düzeni. Bir de tarikat düzeni var şimdi.
Tabii ama işte hepsi ondan beslenir.
Aynı şey yani.
Aşiret düzeninden beslenir. Çünkü kendini aşirete ait, hatırlıyor musun? Ben sana birisinin, Türkiye'nin çok önde gelen bir sanatçısının benimle e, bir tartışmasını anlatmıştım. Bana ne var ya işte aşiret de bir düzendir. Aşiret güzel bir şeydir demişti. Çünkü oradan besleniyor.
Tabii canım.
Aşiret güzel bir şey değildir.
Ama o işte oyuncu sanatçı kendisini kurtardığı için şimdi ona güzel geliyor.
Şimdi, şimdi Amerika'da zaten.
Oradayken hikayeleri öyle değildi. Neyse.
<laughs> Şimdi sorun şu. Aşiret güzel bir şey değildir. Hukuk güzel bir şeydir. Hukukun üstünlüğü güzel bir şey değildir. Örgütlü toplum güzel bir şeydir. Biz birlikte yaratmak zorundayız. Gençlerimiz, çocuklarımız, doğmamış çocuklar için, doğmamış çocuklar için ölmeyi bilmezsek, bu ülkenin arıları, bu ülkenin kuşları, bu ülkenin ağaçları, bu ülkenin toprakları için savaşmayı bilmezsek, bu ülke için üretmeyi başaramazsak, bu ülke için projelerimiz olmazsa biz nasıl var olacağız? Bugün başbakan, buradan yanıt vermek istiyorum kendisine. Ulusalcıların bu ülkede dikili bir ağacı mı var ki konuşuyorlar demiş. Ben kendisine yanıt veriyorum. Ya senin varlığın ulusalcı sistem sayesinde. Senin baban yoksul bir insan. Sen on küsür kardeşsin. Sen on küsür kardeşin içerisinden bu ülkede İ E T T otobüs şoförlüğünden, emekliliğinden ülkenin başbakanlığına gelebiliyorsan, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Kayserili bir tornacının çocuğu olarak bu ülkede Cumhurbaşkanı olabiliyorsa, bu ülkenin rejimini yaratanlara küfretmek yerine minnet, şükran ve büyük bir borçluluk hissetmek zorundasınız. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olmasa, Türkiye'de Cumhuriyet'in fazileti ve erdemi olmasa, bugün onlar, bu kafada bulunanlar özellikleri sistem içerisinde ancak ve ancak köle olabilirlerdi.
Bu millicilikten niye bu kadar sıkılıyor Sayın Başbakan ya? Bu ulusalcılıktan yani ulusal ne demek?
Sıkılır.
Karşılığı millicilik. Bu ülkeden doğan demek.
Ben söyleyeyim.
Bu ülkenin hayrına olan demek. Nedir bu nefret ya?
Neden? Atatürk'e düş.
Nedir bu nefret yani?
Bak ben sana söyleyeyim. Ulusalcılara düşman olanlar kimler biliyor musun? Atatürk'e düşman olanlar.
Aynen, aynen.
Bugünkü rejime düşman olanlar.
Aynen.
O Danıştay saldırısını yapan alçak Namussuz, hain, orada o yargıya, Cumhuriyetin demokrasisine ve hukukuna saldıran katil son duruşmasında yıkacağız bu düzeni, yerine Osmanlı'yı getireceğiz diyor.
Katil. Aman bravo.
Şimdi bu kafa, bu alçaklık, sadece kul, sadece köle olarak yaşayacak insanları tutuyorsunuz Cumhuriyet iradesinde bir faziletle, bir erdemle, bir onurla tanıştırıyorsunuz.
Aman.
Dönüp kendisini var eden, yaratan o ulvi değere küfretmeye, onu yok etmeye çalışıyor. Benim pes doğrusu.
O özendikleri, o özendikleri din baronlarının yönetim şekli, özendikleri din baronlarının yönetim şeklini Suudi Arabistan'da bugün daha iyi anlamak istiyorlarsa Türk berberinin kafası kesilecek şimdi orada.
Pes doğrusu yani. Gitsin baksınlar.
Niye? Birisi ihbar etmiş, yan komşusu ihbar etmiş, Allah'a küfretti diye.
Allah'a küfür.
Adam savunuyor kendisini, bilmem ne yapıyor, şu yapıyor, bu yapıyor. İhbar eden kayıp, bizim berberin, Türk'ün kafası kesilecek. Kafası kesilecek.
Bütün Adana'ların kafasını kesmek lazım biliyor musun?
Ya kardeşim
Türkiye'nin tamamını. O Allah'la o Allah bir değil ki, o şahsileştiriyor, kişiselleştiriyor. Bugün İlhan abinin köşe yazısında da var.
ne, ne kafa kesilecek ya.
Yani
Özendikleri yönetim biçimlerinin örneği orada, üstüne üstlük ayaklarına gittiği adamın ülkesinde. Buraya geldiğinde ayaklarına gitmişlerdi.
buradan soyduklarıyla, buradan soyduklarıyla, çaldıklarıyla, çırptıklarıyla gidip Mekke'de, Medine'de yatırım yapacaklar.
Havaalanlarında kapı, kapı karşılamışlardı. Zemzem Tower'da devre mülk alacaklar.
Yatırım yapacaklar. Bizim Allah'ımızı, bizim kitabımızı, bizim Kur'an'ımızı, bizim saygımızı, bizim sevgimizi kullanacaklar. Anadolu'yu karış karış gezecekler. Bu Tuncay Özkan Allahsız, kitapsız diyecekler. Ben la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diye bağıracağım. Beni, beni böyle dışlayanlar din baronlarının eteğine yapışıp köle gibi yaşayacaklar. Çaldıklarıyla, çırptıklarıyla Mekke'de, Medine'de, tavırlarda devre mülk alıp Allah'ı kandırmaya çalışacaklar. Hadi oradan be. Hadi oradan be.
Her şey tek tek çıkıyor ortaya. Bu Zemzem Tower'la ilgili o kadar geçen sene mi, önceki sene mi konuşmuştuk hatırlarsın.
Evet.
Al işte. yedi yüz tane Türk'ün oradan ev aldığı çıkmıştı ortaya. Bilmem ne falan filan. Kimlerin aldığı ortada.
Kerimcan, Başbakan ulusalcıların dikili bir ağacı yok memlekette demiş ya. Bir,
İncir ağacı dikeceklermiş ulusalcılar.
ulusalcılar incir ağacı diker. Çok yararlı bir ağaçtır biliyor musun?
İşte aman işte o öyle söylememiş.
Ölmez. Zeytin ve ben <laughs>
Ben söylüyorum da nereye dikeceklerini artık Sayın Başbakan tahmin etsin.
şimdi ben net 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 bir şey söylemek istiyorum.
İncir ağacı dikmeye geliyorlar.
Bir, Osmanlı'nın meskenetini, ağalığını, şeyhliğini, şıhlığını, insanların köleliğini ortadan kaldıran düzenin adı egemenliğin halkta olması, yani cumhuriyettir. Cumhuriyet bir fazilettir. Bunu Türkiye'ye getiren insan önder Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Müthiş bir devrimci, müthiş bir kılavuz, bir kurucu, kurtarıcı kimliktir.
Ata ya ata.
Ata. Onunla kavga edenler, onunla kavga edenler <clears throat> yerle yeksan olmaya mahkumdurlar.
Kavgan dövüşün onunla.
Allah'ı kandırabileceğini zannedenler, Türk insanını cinler, cin oğlu cinler, Allah'ı kandırabileceklerini zannedenler, Türkiye'de insanları kandırabileceklerini zannedenler hüsrana uğramaya mahkumdurlar.
Cinler, sayın cinler
Ben ulusalcıların neler yaptıklarını söylemek istiyorum. Ulusalcılık bu ülkenin bağrından doğmak, bu ülkeye ait olmaktır. Mustafa Kemalci olmaktır. Atatürkçülüktür ulusalcılık. Devrimciliktir, halkçılıktır ulusalcılık. Devletçiliktir. Bugün yönetemeyenlerin o devletçilik ilkesine iyi bakması gerekir. Ya devlet başa ya kuzgun leşe ortamını yaratanların nasıl yönetemediklerini anlamak için o devletçilik ilkelerine defalarca bakması gerekir. Biz cumhuriyetçiyiz. Biz laikiz. Niye laikiz? Din ve vicdan özgürlüğüne inanıyoruz. Devletin din karşısında tarafsız davranması gerektiğine inanıyoruz. Bireylerin inançlarını özgür bir şekilde sonuna kadar yaşamasının teminatı budur.
sonuna kadar.
Bugün Türkiye'de seksen beş bin cami, otuz beş bin cami yaptırma derneği var. Bir tek kişi çıksın desin ki ya bu ülkede cami yapılmasına karşı çıkan var. Üstelik bu kadar camiye de ihtiyaç yok. Daha çok okula ihtiyaç var, ona var. Bir tek kişi desin ki ya burada biz caminin yapılmasına engelle karşılaştık. Bir tek kişi desin ki ya cami yaptırma derneği yapıyorum da <clears throat> engelle karşılaştım. O camilerde istedikleri gibi tarikatlar cirit atıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı tek tip, tek bakışlı bir yapıya bürünmüş. Ama o laiklik ilkesi sayesinde biz din ve vicdan özgürlüğümüzü sonuna kadar yaşayabiliyoruz. Olmazsa Anadolu'da kan gövdeyi götürür. Yobazlar, tarikat, şeyh, şıh, cemaat emrinde bulunanlar bu feodal yapıyı, bu ağalık düzenini, bu aşiret düzenini bize dayatanlar kendi hukuklarını yaratırlar. Aşiret düzeni nedir? İşte kan davasıdır. Gitti beş tane insanın kafasına kurşun sıktı, öldürdü.
Sokakta çocuğu sarılmış ufacık bebe.
Neden? Neden? Kız kardeşini birisi kaçırmış. Peki beş kişinin kafasına sıktın, kurşunu öldürdün. Dininde var mı bu? Allah indinde bu günah değil mi?
Karınca incitmek var mı dininde?
E peki geçtim. Peki hangi yürek, hangi vicdan bunu kaldırır?
O bebenin babasına sarılmasını, yerde cansız yatan bebenin babasına sarılması fotoğrafı unutulur mu ya?
Şimdi peki